Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Ben Avukat Cenk Ahi. Haberler nokta com haber merkezine hoş geldiniz. Bugün Hukuki Sorular programımızda kripto paralar ve kripto paraların hukuki statüsü hakkında konuşacağız. Stüdyodaki konuğum Avukat Arabulucu Aybike Özer. on altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede kripto varlıkların ödeme aracı olarak kullanılamayacağına ilişkin bir yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmelikle, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından, e, kripto varlıkların ödeme aracı olarak kullanılamayacağı net bir biçimde, e, anlaşılır bir biçimde resmi gazetede yayınlandı. Bununla alakalı, e, hukuki durum nedir? Bize bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
on altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanan yönetmelikle ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına ilişkin bir yasaklama getirildi. Bu da demek oluyor ki bir alım satım yapılırken ödeme aracı olarak kripto varlıklar kullanılamayacak. Kripto varlıklar derken genel olarak biz Bitcoin ve diğer altcoin'leri biliyoruz. Son zamanlarda çok fazla şirket Bitcoin aracılığıyla ödeme alacağını duyurdu. Özellikle yurt dışında Tesla bunun başını getirdi. Tesla ilk olarak ödeme aracı olarak Bitcoin'i alacağını duyurdu ve bundan sonra da Starbucks olsun, başka şirketler olsun, bundan sonraki sistemlerde, sistem regülasyonlarında kripto varlıklarla ödeme aracı olarak kullanılarak ödeme alacaklarını duyurdu. Bunun da önüne geçmek için Merkez Bankası şu aşamada bir normlar hiyerarşisinde biliyorsunuz en aşağı sırada gelen yönetmelikle bunun önüne geçilmesi için düzenleme yaparak yönetmelik yayınladı.
Bir yönetmelik yayınladı aslında.
Bu yönetmelikle kripto varlıkların ödeme aracı olarak kullanılması yasaklandı. İlk olarak aslında bizim bu yönetmelikte dikkatimizi çeken konu kripto varlığın tanımının yapılması. Yani kripto varlık aslında emtia değil dendi, para değil dendi, dijital bir gayri nakdi değerdir dendi. Varlık olarak de, tanımlandı. Fakat dağıtık bir veri tabanında bulunduğu söylendi. Bu da aslında bir itibari para olmadığını, bir döviz olmadığını gösterdi. Dolayısıyla Merkez Bankası da dedi ki hiçbir şekilde dijital ortamlarda denetimi yapılamayan, bu e, tanımı dahi yapılamayan varlık hakkında ben ödeme alamam. Dolayısıyla ben bunu düzenleyemem, denetleyemem. Ben bunu şimdilik yasaklarım, ödeme olarak kullanamam. Ama şunu e, yasaklamadı.
Bunların kullanımı yasak değil. Kripto varlıklar borsa şirketleri aracılığıyla yatırım amaçlı olarak kullanılabiliyor. Biz bu kripto varlıkları halen alabiliyoruz, satabiliyoruz, bundan kar elde edebiliyoruz. Hukuki açıdan baktığımızda kripto varlıkların alımı, satımında bir sıkıntı yok. Yalnızca düzenlemenin dördüncü maddesinde elektronik hizmet sağlayıcıları aracılığıyla e, bu işbirlikleri oluşumuna engel getirildi. Yine ikinci maddede de dördüncü maddenin ikinci fıkrasında da e, elektronik para kuruluşları ve ödeme e, hizmetleri aracılığıyla para aktarımının önüne geçildi. Yönetmelik otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yürürlüğe girecek ve bu tarihten sonra e, özellikle global piyasalara para aktarımını kullanırken e, kullandığımız elektronik para şirketleri aracılığıyla transferler yapılamıyor olacak. Bizim Türkiye'de en çok bildiğimiz Papara gibi kullandığımız ödeme e, platformlarıyla borsalara para akışı yapılamıyor olacak. Böyle bir dezavantajı oldu.
Peki bunun şöyle bir hukuki sonucu doğmaz mı? Şimdi e, az önce bahsetmiş olduğunuz e, bazı e, para ödeme firmaları var ve insanlar e, bunlar üzerinden e, uluslararası platformlarda aslında yatırım yapıyorlar. Kripto paralara, kripto paralara ve e, bu kuruluşlar üzerinden paralarını gönderiyorlar. Ve bu kuruluşlar aslında S P K tarafından e, belli başlı denetimlerden geçmek suretiyle e, bazı belgelere sahip ve bu şekilde izinlere sahip oldukları için e, faaliyet gösterebiliyorlar bu alanda. Şimdi bu yayınlanan bu yönetmelikle e, bu firmaların aslında gelir kaynağının önüne geçilmiş olacak bir bakımdan. E, bu aslında devlet tarafından izin verilmiş olduktan sonra yönetmelikle bu firmaların gelir kaynağının kesilmesi nedeniyle devlet aleyhine doğabilecek bir takım açılabilecek bir takım tazminat davalarını doğurur mu sizce?
Tabii ki sırf bu kripto varlıkların aracılık yapması için kurulan ödeme platformları oluştu son zamanlarda çokça. Biz bunları çok fazlasıyla görüyoruz. En çok kullandığımız platformlar aracılığıyla kripto para borsalarına para aktarımında bulunuyoruz. Şimdi onların önüne geçilmesi bu şirketleri zarara uğratacaktır. Zaten yürürlüğe girdikten sonra yönetmelik muhtemelen çokça dava açılıyor olacaktır. Biliyorsunuz yönetmelikler kanunlara aykırı olarak düzenlenemezler. Bizim bir borçlar kanunumuz var. Borçlar kanununda sözleşme serbestisinden bahsedilir. E, sözleşme serbestisi olan bir e, kanunda ben ödeme aracı olarak bir e, kripto parayı kullanmam bir engel yok sonuçta kanunda e, sözleşme serbestisi var. Şu an yönetmelikle gelen bu sınırlandırma aslında kişilerin de mağduriyetine sebep olacak ve e, ödeme kuruluşlarının da para e, aktarımında, ödeme kabul etmesinde engel oluşturacağı için onları da zarara uğratacak. Ve çokça biliyorum ki ödeme şirketleri de bu yönetmeliğe karşı Danıştay'da dava açacak.